Emre merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız öğretmenim?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İşler nasıl?
İyi.
Emre kaça gidiyorsun?
Beşe.
Beşe. Hangi beş ya?
Beş G.
Beş G sınıfına gidiyorsun. Dersler nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi. Bütün notların beş.
Evet.
Ben ayrıca baktım, takdir almışsın. O puan ortalamana göre sınıfın ikincisisin.
Evet.
Bu başarıların bir ömür boyu artarak devam etmesini diliyorum Emre.
İnşallah.
Nasıl geçti beşinci sınıf?
Çok iyi.
Unutamadığın bir olay, bir hatıra var mı?
Gezilere gittik. Partiler yaptık.
Nerelere gittik mesela?
Büyükada'ya gittik.
Başka?
Başka?
Kariye Müzesi'ni gezdik, unuttun mu?
Evet. Resim sergisine gitmiştik.
Yani çok yer gezdik değil mi?
Evet.
İlerisi için planların ne Emre? Ne olmayı düşünüyorsun?
Astronot olmak istiyorum.
Astronot. İnşallah olursun canım. Emre, biliyorsun beş yıldır beraberiz.
Evet.
Bu sene son senemiz, ayrılacağız. Hatta son günlerimiz. Veda sözcükleri olarak, son sözler olarak öğretmenine ne söylemek istersin?
Öğretmenim keşke gitmeseydiniz. Sizin gitmenizi istemiyordum. Sizi çok seviyorum. İnşallah gittiğiniz yerde çok mutlu olursunuz. Öğrencileriniz sizi çok sever.
Teşekkür ederim canım. Hakkını helal et Emre.
Helal olsun öğretmenim. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun canım.